If the music make you move, 'cause you can dig the groove, Groove on.
Hey! Hıfzı baba, güreşiyor musun, dans mı ediyorsun?
Bu yaştan sonra bu da mı gelecekti başımıza? <laughs>
Hey, hey, dans dediğin böyle olur Ali abi, ne haber ya?
Devam.
Böyle yapacaksın, sonra kıvıracaksın.
Ay!
Hay yap, hop hop hop! Haydi yavrum, kıvır!
Olmuyor, öteki ayak!
Bak ayağına, dansına bak kızım sen, oho, çalkala kıvır kıvır, hop! Hadi hop!
Sen bu işi beceremeyeceksin.
Olur, olur, olur.
Sevdiğiniz kız kim bilir ne kadar mutludur.
Sadece düşman olduğum bir kız var, o kadar.
Gene nem var Alev?
Sıkılıyorum.
Aşksızlıktan, her şeyinle süper modern bir kızsın da aşka gelince niye böyle geri kafalısın ha?
Ha, Alev geri kafalı değil, vahşi! Belki de erkek düşmanı.
Sadece sevebileceğim erkek çıkmadı karşıma.
Ama kimse senin ne tip erkekten hoşlandığını anlayamadı.
Ben de bir bilsem aradığım erkeği!
Heh, onu da sabık nişanlın Öztürk gibi denize atarsın.
Eğer sizlere benzemezse, belki de karşısında diz çöküp yalvarırım.
Arkadaşımız bu işte yeni ama çok kabiliyetli. Üstadımıza göster bakalım numaralarını. Eğer o tamam derse bu iş oldu demektir. Heyecanlı mısın evlat?
Sadece hırslıyım. Çünkü öbür öğrendiklerim teferruattı. Kumarsa öldürücü silahım olmalı.
Başla bakalım. Bilenin elinde iskambil kağıdı, karşısına ölüm yağdırır. İsfoli, iskalita, volta, tarak. Sanırım hepsini öğrendi. Hem de mükemmel. Ne dersin? Nasıl buldun?
Çok iyi.
Bütün numaralara lüzum yok, bu kadar yeter.
Savaşa hazır mıyım?
Hazırsın ama bir de bir iki bitirimhanede imtihan verirsen diplomayı alırsın.
Peki, gidelim.
Yo, bu bey kılığıyla giderse kefen çiçeği diye maytaba alırlar. İlkin tebdili kıyafet.
Sekizli abi, şansına küs.
Ulan inek arabası, doktorlu kağıtla oynayıp kazandın, paralar benim!
Nasıl olur sekizli be, dur be!
Kaldırın şu molozu!
Helal olsun abi!
Ay Hıfzı Baba, kumara tövbe edelim, mübarek cemaline hasretlik kaldık ya!
Sağ ol, sağ ol!
Ha ha! Benden korktuğu için gelemez! Zira onun oyunu kuvvetliyse benim bileğim! Ha ha ha!
Sonunda zorla da olsa otururdum paraya ama her kuşun eti yenmez. Bak! Senin gibilerin alayına mevlüt okutacak bir arkadaş.
Külbastı Ali bendeniz. Sinop hapishanesinden.
Buyur.
Geç otur.
Ben Mezba Cemal'in kulağında yumurta pişirmiş adamım. <laughs> Bize gazel sökmez. Peşin söylemesi, masaya oturan peder merhum olsa hiç yani, alırım cüzdanını.
Dikkat et de bu arada paranla birlikte ciğerini de sökmeyeyim.
Anlaşılan bu iş ya karakolda bitecek...
Ya da hastanede. Şansına rahmet ahbap. Ama ben alırım.
Telaşlanmayın, oturun, oturun beyler, oturun, siz de oturun, kavga bitmiştir.
Nasıl? Diplomayı hak ettik mi hocam?
Hem de yaldızlı tarafından.
Sen bu marifetle iftara bile geçersin abi ya! <laughs> Eyvallah!
Bırakın, bırakın be!
Evlat sen bir fevkaladesin. Serserilik tornadan çıkalı, senin gibi afillisi icat edildiyse, şaraba hasret öleyim.
Allah korusun hocam.
Argodan kumara kadar ne öğrettimse fazlasıyla hazmettim.
Sayende baba.
Ama bir şey var ki yaya kalırsın. Ha, o da içki.